Ertan Uçkan, Mehmet Topal Özkan burada, Tuğçe Güler Zafire, Vural Yürük, Erdoğan Aydoğmuş, Atilla Dalgıç, Mete Yılmaz, Nazım Erşahin, Metin Gündoğdu, Özdemir Kayhan, Neşet Ersoy, Muhammed Yalçın mazeretli, Kerem Toparlar, Saadet Işıklar, Zehra Ceylan mazeretli, Güler Ezgi Doğan Duran mazeretli, Mehmet Özgür, Yusuf Kızıldağ, Ali Çuhadar, Hakan Barut,
Ha, böyle yapmam lazım ha.
İzzet Ayhan Bozkuş, Ahmet Sivri, Ali İnci, Musab Tayyip Altınkaynak, Ali Selim Ünlü, Mustafa Güleryüz,
Ne oluyor? Bak böyle küçük küçük canlı yayına giriyor.
Mehmet Şimşek,
Bunu yapması olur mu? Müzik
Engin Dolapçı, Hasan Mutlu, Hüseyin İlteriş Çelik,
Sonra gelmeyecek zaten. Diğer halk müziği konserleri gibi olacağı için.
Ahmet Bulutlar.
Düzenlemek istiyorum. Gelmeyen arkadaşlarımızı mazeretli sayarak oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemi okuyorum.
Nisan ayı meclis toplantıları 1. Birleşim 1. Oturumuna ait gündem maddeleri.
Arkadaş bu madde var.
1. 5393 sayılı kanunun 33. maddesi gereği belediye encümeninin gizli oyla 3 adet üye seçilmesi. 2. 5393 sayılı belediye kanununun 24. maddesi gereği 1 yıl süreyle 13 adet komisyona üye seçilmesi. İmar Komisyonu, Plan Bütçe Komisyonu, Eğitim Komisyonu, Esnaf ve Zanaatkarlar Komisyonu, Hukuk Komisyonu, İşçi Yerler Belirleme Komisyonu, İsim Belirleme Komisyonu, Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu, Pazar Yerleri Komisyonu, Sağlık Çevre Komisyonu, Sanat Kültür ve Spor Komisyonu, Yönetmelik Komisyonu, Afet ve Salgın Hastalıklar Önleme Komisyonu. 3. 5393 sayılı kanunun 56. maddesi gereği bir yıllık başkanlık faaliyet raporunun görüşülmesi. 4. Mülkiyeti belediyemize ait bulunan 4 adet taşınmazın mali hazinesi adına devri konusunun görüşülmesi. 5. Mülkiyeti belediyemize ait olan taşınmazın SGK'ya veya Maliye Bakanlığı'na takas yoluyla devrinin gerçekleşmesi için belediye başkanına yetki verilmesi konusunun görüşülmesi. 6. Mülkiyeti belediyemize ait Sadoba Mahallesi 25.762 ada 3 nolu parselde bulunan taşınmazın belediyenin ihtiyaç duyulduğunda kullanılmak kaydıyla Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı'na tahsisi konusunun görüşülmesi. 7. Sınırlı sorumlu Eskişehir Parke Üreticileri Kooperatifine üye olunabilmesi, sözleşme imzalanabilmesi için belediye başkanına yetki verilmesi konusunun görüşülmesi.
8. Gelir tarifesinin güncellenmesi konusunun görüşülmesi. 9. Çarhöyük Mahallesi 25.510 ada bir parseli, parantez içinde eski 5272 ada 19 parsel, kapsayan alanda hazırlanan 1/1000 ölçekli uygulama imar plan değişikliği konusunun görüşülmesi. 10. Yukarı Söğütözü Mahallesi 11.203 ada bir parselin güneyinde kalan tescilsiz alanda hazırlanan 1/1000 ölçekli uygulama imar plan değişikliği trafo alanı konusunun görüşülmesi. 11. Ertuğrul Gazi Mahallesi 24.571 ada 9 parsel ticaret konut alanında hazırlanan 1/1000 ölçekli uygulama imar plan değişikliği konusunun görüşülmesi. 12. Hisar Mahallesi 11.304 ada 462 parsel ve çevresi sanayi alanı 1/1000 ölçekli imar planı plan notu ilavesi konusunun görüşülmesi. 13. Zincirlikuyu Mahallesi 18. madde uygulaması sebebiyle 1/1000 ölçekli uygulama imar plan değişikliği konut alanı konusunun görüşülmesi. 14. Batıkent Mahallesi Çandar Sokak yol boyu ticaret teşekkülü belirlenmesi konusunun görüşülmesi. 15. Çamlıca Mahallesi Cenap Şehabettin Caddesi yol boyu ticaret teşekkülü belirlenmesi konusunun görüşülmesi. 16. Gelir tarifesine kırsal ve geçit hattına ilişkin madde eklenmesi konusunun görüşülmesi.
Evet. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler,
Başkanım, bir önergem var.
etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Gündemin 3. maddesiyle 16. maddesinin yer değiştirilmesini, gündemin 16. maddesinin 3. madde, 3. maddenin 16. maddesinin olarak tekrar oylanmasını gündemi değiştirmek.
Evet. Olur mu arkadaşlar? Ben faaliyet raporundan en son atıyorum. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bir bilgi notu aktaracağım arkadaşlar. 2024 yılına ait meclis denetim sonuçlandı, raporu sonuçlandı. Komisyon raporu meclis üyelerimize dağıtıldı. Hayırlı olsun. Sonuçta aldınız değil mi raporu? Ben yukarıda misafirlerimiz var, onlara da hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Evet, gündemin birinci maddesinden itibaren başlayalım.
Başkanlık makamına 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 33. maddesinde belediye encümeni belediye başkanının başkanlığında il belediyelerinde ve nüfusu 100 binin üzerindeki belediyelerde belediye meclisinin her yıl kendi üyeleri arasından bir yıl için gizli oyla seçileceği 3 üye, Mali Hizmetler Birim Amiri olmak üzere belediye başkanının birim amirleri arasından bir yıl için seçeceği 3 üye olmak üzere 7 kişiden belediye encümeni oluşur denmektedir.
Evet.
Bu nedenle meclis üyeleri arasından gizli oyla 3 adet encümen üyesinin seçilmesi konusunda gereğini arz ederim. Cenab Çukur, Yazı İşleri Müdürü.
Evet, bu konuda önergeniz var mı arkadaşlar?
Bu konuda önermeniz var mı?
Efendim biz gizli oyla seçeceğiz zaten.
Evet. Adet.
Bizim, evet.
Diğer komisyonlarda adeti etkiliyor başkanım.
Öyle mi?
Evet, burada 3 kişi zaten yasal olarak mecbur.
Tamam. Tamam. En azından 3 kişi.
Evet.
Tamam. Evet, o zaman partilerimizin adaylarını alayım.
Bir de efendim biz encümen için Fikriye Güven Zaptiye, Yusuf Kızıldağ ve İzzet Ayhan Bozkuş öneriyoruz.
Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar.
Başkanım biz Cihan Ertop, Engin Dolapçı, Abdullah Çakmak.
Teşekkür ediyorum. Evet, zarflar.
İsim okunarak seçeceğiz. Şey komisyonu, bu tasnif komisyonu oluşturalım başkanım.
Ben
Tasnif komisyonu oluşturalım.
zarflar dağıtılmadı.
Dağıttık, dağıttık, masalarda.
Dağıtıldı başkanım masalar.
Hazır mı?
Tasnif komisyonu oluşturalım. Sonra
Bizi es geçmişler.
Size de mi yok?
Ne biçim iş yapıyorsunuz ya?
Evet, tasnif komisyonu.
Efendim biz tasnif komisyonu için Mete Yılmaz'ı öneriyoruz efendim tasnif komisyonu.
Ben? Tamam. Nereye geçiyor?
Buraya geçsin. İşte karşı tarafta.
Tamam.
Evet.
Yani.
İsim okuyarak seçelim.
Ahmet Ataş, Hasan Ünal, Erdoğan Şahbaz, Erkan Uçkan, Mehmet Orta Özkan, Fikriye Güven Zaptiye, Vural Yörük, Erdoğan Aydoğmuş, Atilay Dalgıç, Mete Yılmaz, Nazan Erşahin, Metin Gündoğdu, Özdemir Kayhan, Neşet Ersoy, Eren Çoparlar, Saadet Gökçe Önay, Zehra Zeydan, Mehmet Uzuniller, Yusuf Kızıldağ, Hacı Çuhadar, Hakan Kavuk, Devran Yıldırım, İzzet Ayhan Bozkuş, Ali İnci, Ali Selim Ünlü, Mustafa Güleryüz, Cihan Ersoy, Mehmet Şimşek, Abdullah Çakmak, Engin Dolapçı, Hasan Kuzu, Hüseyin Mustafa Çiçelik, Ahmet Ulupınar.
Başkan tasdik devam edersek sonraki madde.
Evet, devam edelim. Devam edelim. Evet, şimdi öncelikle
İkinci madde, Başkanlık makamına 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 24. maddesinde belediye meclisi üyeleri arasından en az 3, en fazla 5 kişiden oluşan ihtisas komisyonları kurabilir. Komisyonların bir yılı geçmemek üzere ne kadar süre için kurulacağı aynı meclis kararında belirtilir. İhtisas komisyonları her siyasi parti grubunun ve bağımsız üyelerin meclisteki üye sayısının meclis üye tam sayısına oranlanması suretiyle oluşturulur denmektedir. Bu nedenle belediye meclisimiz içerisinde 13 adet komisyona İmar Komisyonu, Plan Bütçe Komisyonu, Eğitim Komisyonu, Esnaf ve Zanaatkarlar Komisyonu, Hukuk Komisyonu, İçki Yiyenler Belirleme Komisyonu, İsim Belirleme Komisyonu, Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu, Pazar Yerleri Komisyonu, Sağlık Çevre Komisyonu, Sanat Kültür ve Spor Komisyonu, Yönetmelik Komisyonu ile Afet ve Sağlık Hastalıklar Önleme Komisyonu'na süresi belirtilmek üzere seçilecek üye sayısının belirlenmesi ve oranlama sistemine göre açık oyla seçilmesi konusunda gereğini arz ederim. Cemal Çukur, Yazı İşleri Müdürü.
Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli meclis, bir önceki yıl komisyonları biz 5 kişi olarak belirlemiştik. 3 bizim Cumhuriyet Halk Partisi grubundan, 2 Adalet ve Kalkınma Partisi grubundan. Fakat Adalet ve Kalkınma Partisi grubundan ayrılmalar olduğu için sayılar değişti. Bu sayılar değişince 5 belirlememiz aritmetik olarak mümkün olmadı. Ona 5 olarak hesapladık fakat mümkün olmadı. Bu sebeple biz ihtisas komisyonları üye sayısının 3 olmasını öneriyoruz.
evet. Olumlu değil mi arkadaşlar? Başka bunlar küsuratlı çıkıyor çünkü. Peki, üçü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Şimdi seçime geçelim.
Evet, Sayın
İmar Komisyonu'ndan başlıyoruz. Değil mi?
Evet. İmar Komisyonu 1.
Evet.
Erdoğan Aydoğmuş, 2. Erkan Uçkan, 3. Ali İnce.
Efendim biz üç kişimizi önerelim isterseniz. Bizim Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Erdoğan Aydoğmuş ve Erkan Uçar'ı öneriyoruz.
Biz Ali Ekşi'yi öneriyoruz.
Evet. Oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Plan Bütçe Komisyonu.
Efendim biz Plan Bütçe Komisyonu'na Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Fikriye Güven Cantiye ve Atilla Dalgıç'ı öneriyoruz.
Biz Cihan Ertoğlu'nu öneriyoruz.
Evet, oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Söyleyeyim. Eğitim Komisyonu.
Efendim biz Eğitim Komisyonu'na Cumhuriyet Halk Partisi olarak Erdal Çapraz ve Mehmet Kızılcin'e öneriyoruz.
Biz Ali Sevimli'yi öneriyoruz.
Oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Esnaf ve Zanaatkarlar Komisyonu.
Efendim biz Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Esnaf ve Sanatkarlar Komisyonu'na Mehmet Baturay Özkan ve Özdemir Kayhan öneriyoruz.
Engin Dolapçı Başkanım.
Evet, bu komisyonda oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hukuk Komisyonu.
Efendim Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Hukuk Komisyonu'na Atilla Dalkıç ve Muhammed Yalçın öneriyoruz.
Musab Sait Altıparmak. Altıkaynak.
Evet, oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İçkili Yerler Belirleme Komisyonu.
Efendim Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak İçkili Yerler Belirleme Komisyonu'na Mete Gündoğdu ve Kerem Toparlı öneriyoruz.
Mustafa Güleryüz Başkanım.
Oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İsim Belirleme Komisyonu.
Efendim İsim Belirleme Komisyonu'na Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Vural Yörük ve Hasan Ünal'ı öneriyoruz.
Abdullah Çakmak Başkanım.
Evet, oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Kadın erkek fırsat eşitliği.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu'na Güler Esma Turan ve Zehra Zeydan öneriyoruz.
Mustafa Güleryüz Başkanım.
Erkek izleyici sanırım temsilcisi. Oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edildi.
Pazar Yerleri Komisyonu.
Pazar Yerleri Komisyonu'na Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak İzzet Erhan Bozkuş ve Devran Yıldırım öneriyor.
Engin Dolapçı Başkanım.
Oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edildi. Sağlık Çevre Komisyonu.
Sağlık Çevre Komisyonu'na Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Devran Yıldırım ve Adnan Sarıkol.
Aynı maddedeyiz aslında.
Abdullah Çakmak Başkanım.
Teşekkür ediyorum. Oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edildi. Sanat Kültür Komisyonu.
Sanat Kültür ve Spor Sanat Kültür Komisyonu'na Cumhuriyet Halk Partisi olarak Saadet Gökçe Önay ve Nazan Erçağ öneriyor.
Ben kendimi önerdim başkanım.
Teşekkür ederim abi. Oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edildi. Yönetmelik Komisyonu.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Yönetmelik Komisyonu'na Tülay Dalkıç ve Neşet Ersoy öneriyor.
Musab Tayyip Altınkaynak.
Oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edildi. Son komisyonumuz Afet ve Salgın Hastalıkları Önleme Komisyonu.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Afet ve Salgın Hastalıkları Önleme Komisyonu'na Hacı Çuhadar ve Muhammed Saltuk öneriyor.
Ahmet Sivri Başkanım.
Evet, oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Böylece komisyonları oluşturduk. İlk encümen seçim tutanağı da geldi. Fikriye Güven 22 oy, Yusuf Kızıldağ 21, İzzet Bozkuş 21, Engin Dolapçı 9, Cihan 9 almış, Abdullah 9 almış. Çiğdem, efendim Engin Dolapçı, evet. Fikriye Güven Zaptiye 22 oyla, Yusuf Kızıldağ 21 oyla, İzzet Ayhan Baykul Bozkuş da 21 oyla encümeni oluşturmuştur. Hayırlı olsun arkadaşlar.
Diğer maddelere geçmeden bir önerge Diğer maddelere geçmeden bir önerge.
Efendim? Tabii, tabii.
Az önce 16.3'e almıştık. 3, 4, 5, 6, 8. Maddelerini Plan ve Bütçe Komisyonu'na. 3, 4, 5, 6, 8. maddeleri Plan Bütçe Komisyonu'na.
4, 5,
8
3, 4, 5, 6, 8.
ve 8. Evet.
Plan bütçe.
7. maddesi Hukuk Komisyonu'na. 9, 10, 11, 12, 13, 14. maddesinin 10, 14 ve 15, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. maddelerinin İmar Komisyonu'na.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
15 maddesinin İmar Komisyonu.
İmar değil mi? Evet. Tamam mı? Değerli meclis, meclis üyelerinin önergesiyle 3, 3. 5. 3. 4. 5. 6. 8. maddeler Plan Bütçe Komisyonu'na, 7. madde Hukuk Komisyonu'na, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15'te İmar Komisyonu'na havale etmiştir. Evet.
Evet, oylarınıza.
Evet, bunları toprak oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Tek 16. maddemiz var.
Efendim,
Tek 16. maddemiz var.
16. madde,
Bir tek o kaldı. Bir tek onu okuyacağız. Sonra ben gene bir önerge var.
hayır, onu zaten,
16. maddenin ilk yazısını okuyacağız başkanım.
İlk yazıyı okuyalım, ben önerge vereyim.
Sonra.
hayır, zaten onu bir dahaki seçimin maddesi olarak
Bir okunsun da kifayet müzakere.
tabii, tabii.
Meclise 5018 sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu'nun 41. maddesine göre hazırlanan 2024 yılına ait faaliyet raporunun 5393 sayılı kanunun 56. maddesi gereği mecliste görüşülmesini arz ederim. Özcan Erkaya, Özel Kalem Müdürü.
Sayın Başkanım, bu maddenin bir dahaki toplantıda görüşülmek üzere kifayet müzakere önergesi veriyorum.
Teşekkür ederim. Kifayetli müzakereyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İkinci meclisimiz 10 Nisan Perşembe günü. Uygun mudur arkadaşlar? Evet, onu da oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Sevgili Başkanım ve değerli meclis. Eskişehir'de nüfusun artmasıyla Odunpazarı bölgesinde bulunan cemevi ihtiyaçlara karşılık verememeye başlamıştır. Bundan dolayı Yeni bir cemevine olan ihtiyaç kaçınılmaz olmaktadır. Bu süreçte belediyemize başvuran Hacı Bektaş Veli Vakfı'nın başkanı ve yöneticilerinin isteğine kulak verilmiş, Alevi canların isteği dikkate alınmış ve ortak işbirliği anlaşmasıyla gündemdeki arsanın tahsisi görüşülecektir. Bu siyasi konuda kararın oy birliğiyle geçmesi en büyük temennimiz ve isteğimizdir. Yoğun bir gayretle sürdürdüğümüz görüşmelerin neticesinde bugün artık sona ulaştığımız Cemevi projesinde emeğini ve desteğini esirgemeyen Ahmet Taç Başkanımıza sizlerin huzurunda bir kez daha teşekkür ediyorum.
Sağ olun, sağ olun. Evet, bu madde komisyonda görüşülecek ve Perşembe günü ben düşünüyorum ki olumlu olarak meclisime gelecek. Bilmiyorum, arkadaşlarımız da destek verirse oy birliğiyle o maddeyi geçiririz. Tabii sizin vereceğiniz şey. <clears throat> Ama bizim Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak bunu olumlu olarak kabul edeceğiz ve meclisimizden geçireceğiz. Oldu. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.